Kabak inek ne zamandır bize bakıyor burada. <laughs> Boynuzu yok, çok tatlı bir ineğimiz. Biz burada ne yapıyoruz diye bize bakıyor. Ben de çekeyim dedim. Burada yanında diğeri var. Evet, görüyorsunuz hayvanlarımız gitti. Kurbanlık verdik. Çoğu gitti. Hayvanlarımız çok az kaldı artık. Mustafa görmedi giderken, şimdi o gördüğünde üzülecek muhtemelen. Biz de üzülüyoruz ama yapacak bir şey yok. Kabak, sen üzülüyor musun Kabak? Ha? <coughs> Şükür. Evet, yanındaki kabağın yanındaki de kurbanlık. Bunların kesimini biz üstlendik. Biz kesip parçalayacağız. O yüzden burada. Bu siyahımız daha duruyor. Diğerleri satıldı. Bakalım birkaç güne bu da satılır. Gel gel gel. Gel gel gel. Sen de mi geliyorsun? Oo. Gel seni sevelim. Sen korkuyor musun biraz? Gel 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 gel. Gel gel gel.
<coughs> Öksürdüm ya, bir şey yok. Niye kaçtın geri? Niye baktın? Kızgın kızgın. İnek kardeş. Niye baktın? Dergin dergin. Oo, sen gene mi kızdın ya? Sen gene mi kızdın ya? Evet. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel sarışınım gel. Gel gel gel. Of. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 sevelim seni gel. Gel sevelim ya. Şişt, şişt, şişt. Oğlum bir şey yok oğlum. Elimi acıtacaksın lan. Elimi acıtacaksın lan. Tosun. Ay. Elimi acıtacaksın oğlum. Oh. Oo, bunu sen istedin. Bunu sen istedin dostum. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bozuk muyuz? Aramız mı bozuk? Gel. Gel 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 gel. <laughs> <laughs> Gel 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 gel. Gidemezsin. Sen seversin beni. Gel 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 gel. <laughs> Sırma saçlı. Tosun. Oğlum bu nasıl bir deridir ya. <clears throat> Bam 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 ba ra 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 ra. Tosun. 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 Gel. Gel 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 gel. Gel Tosun gel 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 gel. Yalnız mı kaldınız oğlum siz burada? Ha? Mis gibi bak. Ses yok. <laughs> Sana ne oluyor lan? Ha? Sana ne oluyor? Niye baktın dargın dargın?